Meğer bir ikisi birlikte asan, hemen birden gelirse ola şayan. İderler müşkülatın ta cümle beyan. Daruret var bu miktar caiz ey can. Nisandan kıl hazer hakka gidelim. Cemali Bakimali seyredelim. İsmet Karabulak Hazretleri burada hanımlara tarikat dersi verilişini beyan ediyor. Eğer hanımlar iki kişi beraber olarak mürşidin huzuruna gelirlerse bu layıktır. Tek gelemez. Edepsizliktir. Tek fitneye sebeptir. Zaten hakiki mürşid de onu tek yanına almaz. Tamam. Ama yanına tek alıp da müridanını imtihan eden mürşitler de var, onu söyleyeyim. Mahremlerinden birini aldı da bazı müritler imtihanı kaybettiler. O mürşidim ne yapıyor dediler. Halbuki ya kızıydı ya bacısıydı ya da hanımıydı. Hemen böyle kötü düşünmemek lazım. Mürşit hakkında hiç kötü düşünmemek lazım. Zaten biz mürşidimize niye bağlıyız? Mürşidimize neden bağlıyız arkadaşlar? Ona olan hüsnü zannımızdan dolayı. O Allah'a yakındır diye hüsnü zan ediyoruz. Ha, makamını bilmiyoruz. Allah'la arasındaki dereceyi bilmiyoruz ama hüsnü zan ediyoruz. Benim mürşidim Rabbimin nazlı kuludur, iyi kuludur, dostudur. Tamam mı? Allah'a vasıl olmuştur. Mübarek bir insandır. Ben de onun gibi mübarek olmak için onun peşinden gidiyorum. Zira iyinin elinde tutan ne olur? İyi olur. Koku dükkanına gidenin üzerine ne gelir? Mutlaka evet güzel kokular sirayet eder. Mevla'nın sadıklarla beraber olun sözünü dinlemek için ben mürşidimin peşinden gidiyorum dese bir adam ahirette vallahi kurtulur. Hüsnü zanla kurtulur ha. Sana deseler sen biliyor muydun Mahmud Efendi'nin makamını? Bilmiyordum. Ama hüsnü zan ettim. İslam'da hüsnü zan var mı? Var mı? Var. Suizan yok, hüsnü zan var. Tamam kulum. O benim gerçekten dostumdu. Sen de hüsnü zannınla kazandın. Ben de sen onunla beraber yapıyorum. Zira el maru ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadi gözümüz aydın. Rabbim onunla beraber eylesin hepimizi. Sonra birlikte gelen iki hanım evet müşkillerini Şeyh Efendi'ye açıklasınlar. Zira ey canım kardeşim zaruret olduğundan bu miktar caizdir. Nisadan kıl hadar. Bak nasihat ediyor. Nisadan kaç sakın hakka gidelim. Cemal-i ve kemale seyredelim. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.